Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PROADAM OYUNDA. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar PlayStation 3'teki PlayStation 3'ümdeki oyunları göstereceğim. Oyunlar kırık arkadaşlar. Bu eFootball 2023 18 daha demin videosunda çekecektim de ama arkadaşlar yanlışlıkla videodan çıktım. Videodan çıktığım için de arkadaşlar videoyu çekemedim. O yüzden arkadaşlar şimdi tekrar çekiyorum. Oyunlar bunlar. Blur, Call of Duty, Farming Simulator 15, FIFA 19, God of War 3, Gran Turismo 6, GTA 5, San Andreas, Minecraft, Mortal Kombat PES 2013, Tekken 6. Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. İlk oyun olarak Mortal Kombat'ı göstermek istiyorum. Tarayıcıyı kapatalım. Yansıma babaannem. Mortal Kombat Complete Edition yani 9. Bitirdim oyunu. <coughs> Gidiyoruz. Babaannem yansıma yapıyor, görüyorsunuz. Hadi. X'e başlıyorum ki buralar geçsin. Bir iki el yeneriz düşmanları. Ondan sonra da bitiririz. Normal seviyeyi alacağım. Fight. Tek leader. Yani iki kişilik. Bundan smoke alayım. Dur, smoke kostüm seçeyim. Kostüm 2 olsun. Medium olsun ve girelim. Mortal Kombat güzel oyundur arkadaşlar. Bunu oynayabiliriz bak. Bunu oynayabiliriz oynarken. Güzeldir Mortal Kombat. Başlıyoruz. Scorpion. Liu Kang'le Smoke yeneriz. Onunla da başkasını. Güzel. Çek. Vur. Şu ana kadar gram hasar almadım. Hemen değiştir. Smoke geç. Güzel vuruşlar. Gel. Gel. Var. Tamamdır. Hallettik. Smoke'la da bunu halledelim. Liu Kang. Ben Liu Kang'le oynamayı çok severim arkadaşlar aslında da. Smoke'la oynayasım geldi bu el. Bakın şimdi. Çat.
Oradan kurtulma şansı yok. Evet, öldü. Finish'im. Ne yapabiliriz bakalım bir move liste. Bilmiyorum şunun nasıl fatality'leri ezbere. Ne yapsak, yan yan alt X. Bak deneyelim bir. Üçgenmiş pardon. Neyse yapamadık, gebersiniz. Yapamadık arkadaşlar. Small kostüm, yani bu kostümü seçmeyen normal oynarsanız gözleri şöyle oluyor. Garip. Noob Saibot'ta Cyrax'ı da yenelim. Noob. Arkadaşlar çok bilginiz var mı bilmiyorum ama Scorpion Sub-Zero'nun annesini öldürdüğünü sanıyor ama öldüren aslında Noob Saibot. MK9 Story Mode oynayanlar bilir. Sub-Zero'nun öldürdüğünü sandığını da. Ben nereden hatırlıyorum bilmiyorum ama Noob Saibot'un öldürdüğünü biliyorum annesini. 11'den hatırlıyorum galiba. Seni Cyrax halledeceğiz. Gel gel. Hop hop. <laughs> Çok eğlenceli var ya. Mortal Kombat 9 oynaması çok eğlenceli arkadaşlar. Bana sorarsanız en güzel Mortal Kombat yani 11 olabilir ama en canlı Mortal Kombat X. Yani Mortal Kombat X en canlı Mortal Kombat arkadaşlar. Ben bunu kararımı değiştirmem. Yani en canlı Mortal Kombat X arkadaşlar. En kötü Mortal Kombat'ta Mortal Kombat 4. Ya da ilk Mortal Kombat da olabilir. God of War'ı severim. Eğer PlayStation 4 alırsam arkadaşlar God of War'ı mutlaka alacağım. Dur Scorpion'la yapalım. Ha, yapamadım. Ben niye finishingleri yapamıyorum ya? Neyse arkadaşlar. Bu oyunu da gördük. Evet arkadaşlar, GTA San Andreas'a girdim şimdi, bu son oyun. Bundan sonra videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar GTA San Andreas böyle bir oyun gördüğünüz gibi. Ryder yakınken Ryder'a girelim. Birkaç son oyun. Bundan sonra videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar GTA San Andreas böyle bir oyun gördüğünüz gibi. Ryder yakınken Ryder'a girelim. Birkaç görev yapmıştım. Seri isterseniz arkadaşlar oyunu en baştan yapabilirim sizler için. Odaklama olmadığı için sinirim bozuluyor. Zor oluyor adam öldürmesi odaklama olmayınca. Yani var da çok kötü odaklama yani. Çok adam öldüremiyorsun. Bir dünya mermi sıkman gerekiyor. Bu galiba soğun görevi. Bu görevden çıksak da olur ama bence durdurayım. Çok uzun bir görev.
Kamera düştü arkadaşlar. Yaptım geri kamerayı, güzel. Arkadaşlar bu görev beni bayağı uğraştıracak ha harbiden. Hiç sevmedim bir görev. Bana mı sıkacaksın ha? En nefret ettiğim görev ya. Hiç sevmem. Geber artık lütfen. Aç şurayı aç. Güzel kırdık. Ben niye burayı açmadım ya? Bu görevi tek bir kere uğraştım arkadaşlar. Yaptık yaptık. Yapamadık. Yapamayız yani. Yapamazsak hiç uğraşmam bu görev için. Geberdin mi sen? Niye gebermedin? Ölür müsün artık ya? 6 tane kutu var. O kutuları getirmem lazım arabaya. Ama şimdi kim uğraşacak? Bunca şey için. O değil askerlikle uğraşmak, bir de silah mermisi az ya. Çok uğraştırıyor arkadaşlar. Vallahi basınca mı alıyoruz? Dur dur dur. Bir dakika arkadaşlar, şunları birkaç tane yapayım. Sonunda kutuları bitirebildim de öleceğim şimdi arkadaşlar. Kamera telefondan çektiğim için kamera şeyi bozuldu. Tekrardan düzelttim. Bir dakika, kamerayı düzeltmem lazım. İnşallah düşmez bir de. Arkadaşlar kutuları zar zor şey yapabildim. Şimdi gidene kadar kesin yani telefondan çektiğim için kamera şeyi bozuldu. Tekrardan düzelttim. Bir dakika, kamerayı düzeltmem lazım. İnşallah düşmez bir de. Arkadaşlar kutuları zar zor şey yapabildim. Şimdi gidene kadar kesin yani en nefret ettiğim görevlerden biri var arkadaşlar San Andreas'ta. Ben San Andreas'ı bir kere bitirmiştim telefondan. Arkadaşlar. Bu salak düşecek şimdi ya. Ryder. Var ya arkadaşlar, kutuları ne yapıyordum biliyor musun? Ben kutuları alıyordum arkadaşlar. Bölmesin diye. Bir kutudan yapıyordum, ondan sonra bölmesin diye tekrar şey yapıyordum. İniyordum arabadan, adamları öldürüyordum, sonra tekrar yapıyordum. Öyleydi. Da aşağıda mı bu da ya? Sonra mı?
Aşağı nasıl ineceğiz biz? Eyvah. Polis de var. At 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 at. Bir yerden inmemiz lazım ama nereden ineceğiz? Şuradan çıkabilir miyim ki? Girdim. Evet. Girdik arkadaşlar. Şuraya. Evet. Ama yerini bulamadım. Neredesin? Getirdik arkadaşlar en sonunda. Getirebildik. Güzel. Video uzun oldu zaten. Bitirelim burada. Arkadaşlar, oyun videolarının devamını gelmesini istiyorsanız videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.